Saygıdeğer Çanakkale'li hemşehrilerim, Çanakkale'de özellikle koronavirüs salgını dolayısıyla kısıtlanan hemşehrilerimiz ve hayatlarını sokakta geçirme zorunda olan, çalışmak zorunda olan hemşehrilerimize neler yaptığımızı, ne tür kolaylıklar sağladığımızı paylaşmak için sizlerle beraberim. Malum altmış beş yaş üzeri ve yirmi yaş altında çalışmayan gençlerin sokağa çıkması yasak. Özellikle altmış beş yaş üstü insanlarımızın taleplerini, erzak taleplerini, destek taleplerini yerine getirmeye çaba gösteriyoruz. Hem yüz on iki servisi biliyorsunuz orada e, Vefa grubu var. Biz de orada hizmet veriyoruz. Belediye, oraya gelen taleplerden belediyenin yapması gerekenleri biz karşılıyoruz. Ayrıca dört yüz kırk dört on yedi on yedi telefonundan da, belediyenin çağrı telefonundan da gelen talepleri yerine getiriyoruz. Bugüne kadar çağrı sayısı itibariyle altı yüz elli bir adet erzak dağıtmışız. Sıcak yemek taleplerini yerine getirmişiz ve getirmeye devam ediyoruz. Bu arada üç yüz beş tane hemşerimiz de bize marketlerden erzak kolisi temin etmiş. Biz de onları ilgili talep eden insanlara, ihtiyaç sahibi insanlara dağıtmışız. Eğer buna devam etmek isteyen hemşerilerimiz varsa, bize destek olmak isteyen hemşerilerimiz varsa yine arzu ettikleri marketten koli temin edebilirler. Biliyorsunuz Ramazan ayımız da geliyor. Bu bakımdan fitre, zekat yerine de geçer bunlar. Ve oralardan biz gidip o kolileri temin edip ihtiyaç sahibi insanlara dağıtabiliriz. Bu arada pazarlarımızda, otobüslerimizde maske dağıtımımız devam ediyor. Çünkü insanların toplu olarak gitmek zorunda olduğu yerler. Pazarlarımız haftada iki güne düştü. Cuma günü ve cumartesi günü Esenler Pazarı olmak üzere. Yine orada da maske dağıtımına devam ediyoruz. Belli bir nizam içerisinde vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin orada alışveriş yapması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Onun dışında gezici su doldurma aracımız var. Akıllı sayacı olan hemşehrilerimiz, sokağa çıkma yasağı olan hemşehrilerimize gidip burada destek oluyoruz ve onların sularını dolduruyoruz. Bir tonluk su kullanım hakkımız on tona çıkarıldı. Bunu daha önce de belirtmiştik. Ve e, bu noktada her türlü desteği, gayreti e, gösteriyoruz. Her türlü talebinizi bize ulaşmak suretiyle dört yüz kırk dört on yedi on yedi nolu telefona ulaşmak suretiyle e, bize iletebilirsiniz. Elbette ki yüz on ikide bu serviste, Vefa hattı da onu da kullanabilirsiniz. Burada hedefimiz e, olabildiğince sokağa çıkmadan, evimizde kalarak e, bu dönemi geçirmek. Fazla uzun süreceğini ummuyorum, tahmin etmiyorum. Onun için e, çoğunun gidip azının kaldığını varsayarak e, biraz daha sabırlı olmamızı diliyorum. E, her türlü ihtiyacınızı gidermek üzere hazırız. Belediyemiz kendi imkanlarını onlar da çalışanlarımız da koruyarak, kollayarak bir nöbetleşe çalışma düzenine geçmiş olarak Ama hizmeti aksatmadan devam ediyoruz. Bu bakımdan hiç endişeniz olmasın. Bu konuda sizlerin yanında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Evde kalmanızı bir kez daha tekraren rica ediyorum ve bu noktada da müsterih olun, moralinizi bozmayın. Hatta psikolojik destek hattımız var belediyemizin. Arzu eden hemşehrilerimize bu hatlarda destek olabileceğimizi ifade ediyorum. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum.